Sevgili öğrencilerimiz, yeni bir eğitim dönemine hep birlikte başlamanın heyecanı ve mutluluğu içindeyiz. Acıbadem Üniversitesi'ne bu yıl başlayan arkadaşlarımız aramıza hoş geldiniz. Artık sizler de Acıbadem ailesinin bir parçasısınız. Hepiniz bu yılda akademik ve mesleki anlamda çok gelişecek, çok yeni şeyler öğreneceksiniz. Ama aynı zamanda Acıbadem Üniversiteli olma kültürü ve değerlerini de içselleştirecek, hayatınızın bir parçası haline getireceksiniz. Çünkü Acıbademli olmak demek, bir hocanızla kahve içip gelecek hayallerinizi paylaşmak, bir laboratuvarda araştırma sonucunu birlikte heyecanla beklemek, halı amfide birlikte konser dinlemek demek, İklim krizini dert edinip elini taşın altına koymak demek, Acıbademli olmak demek, insanı, hayvanı, doğayı sevmek ve savunmak demek. Lütfen bu kültürü ve ayrıcalığı sahiplenin, hakkını verin ve tadını çıkarın. Bizler sizi hep gözeteceğiz ve hep arkanızda duracağız. Bunu hiç unutmayın. Sevgiyle kalın.